Dünyada her yıl on beş Ekim tarihinde kutlanan Beyaz Baston Güvenlik Günü Farkındalık Yürüyüşü kapsamında Manisa'da da bir etkinlik gerçekleştirildi. Manisa Valiliği önünde başlayan farkındalık yürüyüşüne Büyükşehir Belediyesi Başkan Danışmanı Nursel Usta Mehmetoğlu, Manisa Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanı Gökhan Aslan, Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Turizm ve Tanıtım Şube Müdürü Seyrani Kandemir, Yeşilay Altı Nokta Körler Derneği Başkanı Hüseyin Pehlivan, Yunus Emre Muhtarlar Derneği Başkanı Bedriye Pehlivan, Altı Nokta Körler Derneği üyeleri katıldı. Etkinlikte ellerine bastonu alan katılımcılar on beş Temmuz Demokrasi Meydanı'na kadar gözleri kapalı halde yürüdü. Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin "Karanlığa beyaz bastonla meydan okuyanlar burada" sloganıyla yapılan etkinlikte katılımcılar görme engellileri anlamak ve hissetmek adına empati kurdu. Altı Nokta Körler Derneği Başkanı Hüseyin Pehlivan etkinlikle ilgili düşüncelerini dile getirdi.
Bugün için bizler kendimizi topluma yaşadığımızı ispatlamak için sokaklara vurduk, yürüyoruz. Çünkü bizler bu ülkede yaşayan bireyleriz. Bizim isteğimiz sadece beyaz bastona saygı duyulması görüldüğünde.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün talimatlarıyla her zaman Altı Nokta Körler Derneği'nin yanında olduklarını belirten Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanı Gökhan Aslan da etkinliğin amacını dile getirdi.
Amacımız e, engelli bireylerimize elimizden gelen katkıyı sağlayabilmek. Bundan sonraki çalışmalarımıza devam edecektir.
Etkinlikte pilav hayrı da yapıldı. Program içerisinde yer alan müzik dinletisi Bartın'daki maden faciası nedeniyle iptal edildi.